Önünüzde Allah'ın ayetleri okunuyor ve içinizde Allah'ın peygamberleri bulunuyorken sizler nasıl küfre dönersiniz? Oysa her kim Allah'a sımsıkı sarılırsa muhakkak ki o bir doğru yola çıkarılmıştır. Ey iman edenler! Allah'tan nasıl korunmak gerekiyorsa öyle korunun. Hakkıyla takvalı olun ve mutlaka Müslüman olarak can verin. Hepiniz birlikte Allah'ın ipine sımsıkı tutunun. Birbirinizden ayrılmayın ve Allah'ın üzerinizdeki nimetini düşünün. Sizler birbirinizin düşmanları iken O, sizin kalpleriniz arasındaki muhabbet, sevgi meydana getirip yanaştırdı da nimeti sayesinde uyanıp kardeş oldunuz. Hem sizler ateşten bir çukurun tam kenarında bulunuyordunuz da O, tuttu sizi oradan kurtardı. İşte şimdi size ayetlerini böyle açıklıyor ki Allah'a doğru düzgün gidebilirsiniz. Sizden iyiliğe çağıran, doğruyu emreden ve kötülükten men eden bir topluluk olsun. İşte kurtuluşu bulacak olanlar bunlardır. Şu kendilerine açık deliller geldikten sonra ayrılık çıkarıp anlaşmazlığa düşenler gibi olmayın. Onlar için büyük bir azap vardır. O bir takım yüzlerin ağaracağı ve bir takım yüzlerin de kararacağı gün, işte o zaman yüzleri kara çıkanlara şöyle denecek. Ya imanınızdan sonra nasıl inkar ettiniz ha? O halde yaptığınız nankörlüğün cezası olarak tadın azabı. Ama yüzleri ak olanlar hep Allah'ın rahmeti içindediler. Onlar orada ebedi kalacaklardır. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları sana gerçek olarak okuyoruz. Yoksa Allah alemlere haksızlık yapmayı dileyecek değildir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Bütün işler Allah'a döndürülür. Siz iyi insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetler olmak üzere var edildiniz. İyiliği emredersiniz, kötülükten men edersiniz ve Allah'a inanıp iman getirirsiniz. Kitap ehli de iman getirseydi elbette haklarında hayırlı olurdu. İçlerinden iman edenler varsa da çoğunluğu dinden çıkmış fasıklardır. Size eziyet vermekten başka bir zarar yapamazlar. Sizinle çarpışacak olsalar size arkalarını dönüp kaçarlar. Sonra yardım da bulamazlar. Nerede bulunsalar Allah'ın himayesine ve müminlerin himayesine sığınmış olanlar hariç zillet altında kalmaya mahkumdur. Döne dolaşa Allah'ın gazabına müstahak oldular ve miskinlik altında ezilmeye mahkum kaldılar. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlardı ve peygamberleri bile bile haksız yere öldürüyorlardı. Çünkü asi olmuşlardı ve aşırı gidiyorlardı. Hepsi bir değiller. Kitap ehlinin içinden gece vakitleri Allah'ın ayetlerini okuyup secdeye kapanan adil bir ümmet var. Allah'a inanırlar. Ahiret gününe inanırlar. İyiliği emredip kötülükten men ederler ve iyiliklere koşuşurlar. İşte bunlar iyilerdendir.
Hayra dair ne yaparlarsa hiçbir zaman karşılıksız bırakılmayacaktır. Allah o sakınanları bilmektedir. İnkar edenlerin ne malları ne de evlatları kendilerini asla Allah'tan kurtarmayacaktır. Onlar cehennem ehlidir. Sürekli orada kalacaklardır. Bu dünya hayatında yaptıkları harcamaların misali kendilerine zulmeden bir toplumun ekinlerini vurup onu mahveden kavurucu soğuk bir rüzgar misali gibidir. Allah onlara haksızlık yapmamıştı. Fakat onlar kendilerine zulmediyorlardı. Ey iman edenler! Sizden olmayanları dost tutmayın. Sizi şaşırtmakta kusur etmezler. Sıkıntıya düşmenizi isterler. Görmüyor musunuz? Öfkeleri ağızlarından taşmakta. Gönüllerinde gizledikleri ise daha büyüktür. İşte düşünürsünüz diye size ayetlerini apaçık bildiriyoruz. Sizler öyle kimselersiniz ki onları seversiniz. Onlar ise kitabın hepsine iman ettiğiniz halde sizi sevmezler. Hem sizinle karşılaştıkları zaman biz de inandık derler. Yalnız kaldılar mı öfkelerinden aleyhinizde parmaklarınızı ısırırlar. De ki, öfkenizle ölün. Şüphesiz Allah bütün kalplerin sırrını bilir. Size bir iyilik dokunursa fenalarına gider. Başınıza bir bela geldiğinde ise onunla sevinirler. Eğer siz sabırlı olur ve iyi korunursanız onların tuzakları size hiçbir zarar vermez. Çünkü Allah onların yaptıklarıyla kuşatmıştır. Hani bir vakit müminler savaş için uygun mevzilere yerleştirmek için erkenden ailelerinden ayrılmıştı da sadece işiten ve bilen Allah idi. O anki içinizden iki grup Allah yardımcıları iken yılıp çekilmek istemişlerdi. Müminler ancak Allah'a dayanmalıdır. Doğrusu sizler Bedir'de birkaç çaresiz iken Allah size sırf yardımıyla zafer ihsan buyurdu. O halde Allah'tan sakının ki şükretmiş olasınız. O vakit müminlere şöyle diyordun. İndirilmekte bulunan 3000 melekler ile Rabbinizin size yardım etmesi yetmez mi? Evet, siz sabreder ve itaatsizlikten sakınır, onlar da o an üzerinize gelirlerse Rabbiniz 5000 nişanlı melekle size yardım edecektir. Bunu Allah size sırf bir müjde olsun ve kalpleriniz bununla yatışsın diye yaptı. Yoksa zafer sadece çok güçlü ve hikmet sahibi Allah'tandır. Böylelikle o inkarcıların bir tarafını bölsün ve perişan etsin diye. Maksatlarına ermeyip dönüp gitsinler. Allah'ın onların tövbesini kabul etmesi veya azap etmesi gibi işle. Senin hiçbir ilgin yoktur. Çünkü onlar zalimdirler. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Dilediğini bağışlar, dilediğine de azap eder. Allah çok bağışlayıcıdır, esirgeyicidir. Ey iman edenler! Öyle kat kat katlayarak faiz yemeyin. Allah'tan korkun ki kurtuluş bulasınız. Ayrıca o kafirler için hazırlanmış olan ateşten korunun.
Allah'a ve peygamberlere itaat edin ki merhamet edilesiniz. Rabbinizin affına ve Allah'tan korkanlar için hazırlanan genişliği göklerle yer kadar olan cennete koşuşun. O takva sahipleri ki bollukta ve darlıkta Allah için harcarlar. Kızdıkları zaman öfkelerini yutarlar ve insanların kusurlarını bağışlarlar. Allah da iyilik yapanları sever. Onlar ki bir suç işledikleri veya kendilerine bir haksızlık yaptıkları zaman Allah'ı anarlar ve derhal günahlarının bağışlanmasını isterler. Allah'tan başka günahları kim bağışlayabilir ki? Bir de yaptıklarında bile bile ısrar etmezler. İşte onların mükafatı Rablerinden bir bağışlama ve içlerinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetlerdir. Çalışanların mükafatı ne güzeldir. Sizden önce ibret olmuş bir takım olaylar geçti. Onun için yeryüzünde dolaşın, bir bakın. Peygamberleri yalanlayanların sonları nasıl olmuştur? İşte bu bütün insanlar için bir açıklama ve özellikle de sakınan takvalılar için bir öğüttür. Gevşemeyin ve üzülmeyin. Eğer gerçek müminlerseniz sizler daha üstün geleceksiniz. Eğer size bir yara dokunduysa o adamlara da öyle bir yara dokundu. O günler var ya, işte biz onları Allah'ın iman edenleri bilmesi ve sizden şehitler alması, şahitler tutması için insanlar arasında evirir çeviririz. Allah zalimleri sevmez. Bir de Allah'ın iman edenleri seçip kafirleri mahvetmesi içindir. Yoksa siz Allah'ın içinizden o cihat edenleri ortaya çıkarmadan, sabredenleri belirlemeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Andolsun ki siz o ölümle karşılaşmadan önce onu arzuluyordunuz. Fakat işte onu gördünüz ama bakıp duruyordunuz. Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçti. Şimdi siz eğer o ölür veya öldürülürse arkanıza mı döneceksiniz? Her kim arkasına dönerse elbette Allah'a bir zarar verecek değildir. Fakat Allah şükredenleri yarın mükafatlandıracaktır. Hem Allah'ın izni olmadan kimseye ölüm yok. O süresi yazılmış, şaşmaz bir yazıdır. Bununla beraber kim dünya nimetini isterse onu ondan veririz. Kim de ahiret sevabını isterse ona da ondan veririz. Şükredenlere muhakkak mükafat vereceğiz. Nice peygamberler var ki birçok Allah erleri onların mahiyetinde savaştılar. Allah yolunda başlarına gelenlerden dolayı gevşemediler. Zaaf göstermediler. Baş eğmediler. Allah sabredenleri sever. Başka bir söyledikleri yoktu. Sadece ey Rabbimiz günahlarımızı affet. İşlerimizdeki taşkınlıklarımızı bağışla. Cihat meydanlarında ayaklarımızı sabit kıl ve kafirlere karşı bizleri galip eyle diyorlardı.
Netice olarak Allah da kendilerine hem dünya nimetini verdi hem de ahiretin güzel sevabını. Öyle ya, Allah güzel işler yapan iyileri sever. Ey iman edenler! Eğer kafirlere itaat edecek olursanız sizi tersine çevirirler de öyle bir değişime uğrarsınız ki hepten hüsran içinde kalırsınız. Doğrusu sizin yardımcınız sadece Allah'tır ve O yardım edenlerin en hayırlısıdır. Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri ona ortak koştukları için biz o kafirlerin kalplerine korku düşüreceğiz. Onların varacakları yer cehennemdir. Ne kötüdür o zalimler yatağı. Gerçekten Allah'ın size olan vaadi doğru çıktı. O kargaşada Allah'ın izniyle onları doğuruyordunuz da, ta sevdiğiniz o zaferi Allah size gösterdikten sonra isyan edip verilen emirde çekişip yıldığınız ana kadar. Kiminiz dünyayı istiyordu, kiminiz ahireti istiyordu. Sonra Allah sizi imtihan etmek için onlardan geri çevirdi. Bununla beraber sizi de bağışladı. Allah müminlere lütuf ve ihsan sahibidir. O sırada siz durmadan uzaklaşıyordunuz. Kimseye dönüp bakmıyordunuz. Peygamber ise arkanızdan sizleri çağırıp duruyordu. Bunun üzerine Allah ne elinizden giden zafere ne de başınıza gelen musibete üzülmeyesiniz diye sizi kederden kedere uğrattı. Allah ne yaptığınızı biliyor. Sonra o kederin arkasından üzerinize bir güven indirdi. Bir uyku ki içinizden bir grubu sarıyordu. Bir grup da kendi sevdasına düşmüşler. Allah hakkında cahiliye kanaatine benzer haksız bir kanaat besleyip bu işte bize bir şey var mı diyorlardı. De ki şüphesiz bütün iş Allah'ındır. Onlar içlerinde sana açamadıkları bir şey gizliyorlar. Bu işte bizim bir fikrimiz alınsaydı burada öldürülmezdik diyorlardı. De ki evinizde dahi bulunsaydınız üzerinize ölüm yazılmış bulunanlar yine çıkacak, düşüp kaldıkları yerleri çaresiz boylayacaklardı. Allah kalplerinizdekini yoklamak ve yüreğinizdekini açığa çıkarmak için bunu başınıza getirdi. Allah gönüllerde saklı olan sırları bilir. O iki topluluğun çarpıştığı gün için arkasını çevirenler var ya, gerçekten şeytan onları sadece bazı kazançlar ileri sürerek kaydırmak istedi. Bununla beraber Allah kendilerini affetti. Allah çok bağışlayıcıdır, halimdir. Ey iman edenler! Sakın kardeşleri yüzünden yolculuğa çıktıkları veya savaşa gittikleri zaman onlar hakkında yanımızda olsalardı ne ölürlerdi ne de öldürülürlerdi diyen kafirler gibi olmayın. Allah bunu onların kalplerinde bir haset olarak bıraksın diye söylerler. Oysa hayatı veren de ölümü veren de Allah'tır. Allah yaptıklarınızın hepsini görüyor. Andolsun ki eğer Allah yolunda öldürülür veya ölürseniz şüphesiz sizin için Allah'ın affı ve rahmeti onların dünyada kalıp da toplayacakları şeylerden daha hayırlıdır.
Andolsun ki ölseniz de öldürülseniz de mutlaka Allah'ın huzurunda toplanacaksınız. Demek ki sen sırf Allah'tan gelen bir rahmet ile onlara yumuşak davrandın. Eğer katı yürekli, kaba ve kırıcı olsaydın mutlaka etrafından dağılıp gitmiş olurlardı. O halde kusurlarını affet. Günahları için bağışlanma dile ve yapacağın işlerde görüşlerini al. Sonra da karar verdin mi artık Allah'a tevekkül et. Çünkü Allah kendisine tevekkül edenleri sever. Eğer Allah size yardım ederse o zaman size galip gelecek yoktur. Ve eğer o sizi yardımsız bırakırsa onun dışında size yardım etmek kimin haddine? O halde müminler sadece Allah'a dayansınlar. Bir peygamber için emanete hıyanet etmek olur şey değildir. Her kim hainlik eder, ganimet ve hasılattan bir şey aşırırsa boynuna aldığı kıyamet günü önüne getirilir. Sonra da herkese kazandığı ödenir. Hiçbirine haksızlık yapılmaz. Ya o vakit Allah'ın rızası peşinde giden kimse, Allah'ın hışmına uğrayan ve yatağı cehennem olan kimseye benzer mi? O ne kötü bir dönüş yeridir. Onlar Allah katında derece derecedirler ve Allah her ne yapıyorsanız görmektedir. Gerçekten Allah müminlere kendi aralarından bir peygamber göndermekle lütufta bulundu. Onlara Allah'ın ayetlerini okuyor, onları temizliyor, onlara kitap ve hikmet öğretiyor. Oysa bundan önce apaçık bir sapıklık içindeydiler. Böyleyken düşmanlarınızın başına iki mislini getirdiğiniz gibi bela kendi başınıza gelince mi bu da nereden dediniz? De ki o kendi tarafınızdan. Çünkü Allah her şeye kadirdir. O iki topluluğun çarpıştığı gün başınıza gelen yine Allah'ın izniyledir ve müminleri belli etmesi içindir. Hem de münafıkları belli edeceği için ki bunlara gelin Allah yolunda savaşa girin veya savunma yapın denilmişti de biz savaş bilsek arkanızdan gelirdik dediler. Onlar o gün imandan daha çok küfre yakındılar. Ağızlarıyla kalplerinde olmayanı söylüyorlardı. Allah ise onların gizlediklerini en iyi bilendir. Onlar oturdular, savaşa giden kardeşleri için bizi dinleseler de öldürülmezdi dediler. De ki hadi eğer doğru söylüyorsanız o zaman kendinizden ölümü defedin. Sakın Allah yolunda öldürülenleri ölüler sanma. Hayır, hep hayattadırlar. Rablerinin katında rızıklanıyorlar. Allah'ın kendi lütfundan bahşettiği saadetle sevinmekteler. Arkalarından şehit olarak kendilerine katılamayan mücahitler hakkında da onlara bir korku olmadığı ve onların üzülmeyeceklerini müjdele. Allah'ın bir nimetini, bir lütfunu ve Allah'ın müminlerin mükafatını zayi etmeyeceğini müjdele. Hele o yaralandıktan sonra Allah'ın ve peygamberin emrine uyanlar var ya, müminler arasından bilhassa böyle iyilik ve takva sahibi olanlar için çok büyük bir mükafat vardır.
Onlar ki insanlar kendilerine haberiniz olsun, İnsanlar sizin için hazırlık yapıp kuvvet topladılar. Onun için onlardan korkun denildiğinde bu onların imanlarını arttırdı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Sonra da kendilerine hiçbir keder dokunmaksızın Allah'tan bir nimet ve lütuf ile döndüler. Allah'ın rızası ardınca gittiler. Allah çok büyük lütuf sahibidir. Size o haberi getiren şeytan sadece kendi dostlarını korkutur. Siz eğer müminseniz ondan korkmayın. Bana isyan etmekten korkun. O inkarda yarışanlar sana üzüntü vermesin. Çünkü onlar Allah'a bir zarar veremezler. Allah onlara ahirette bir pay vermek istiyor. Onlar için büyük bir azap vardır. Şüphesiz iman karşılığında inkarı satın alanlar Allah'a zerrece bir zarar veremezler. Onlar için elem verici bir azap vardır. O inkar edenler kendilerine mühlet verişimizi sakın kendileri için bir iyilik sanmasınlar. Biz onlara sırf günahları artsın diye mühlet veriyoruz. Ayrıca onlara aşağılayıcı bir azap vardır. Allah müminleri bulunduğunuz durumda bırakacak değildir. Sonunda murdarı temizden ayıracaktır. Allah sizlere gaybı bildirecek de değildir. Ama Allah peygamberlerinden dilediğini seçer. Onun için Allah'a ve peygamberlerine iman edin. Eğer iman eder ve korunursanız size de büyük mükafat vardır. Allah'ın kendi lütfuna bahşettiği şeyde cimrilik yapanlar sakın onu kendileri için hayırlı sanmasınlar. Hayır, o onlar için bir şerdir. Yarın kıyamet günü o kıskandıkları mal boyunlarına tomruk edilip geçirilecek. Kaldı ki göklerin ve yerin mirası hep Allah'ındır ve Allah yaptıklarınızın hepsinden haberdardır. Elbette Allah onların Allah fakirdir, bizler zenginiz lakırdılarını işitti. O dediklerini peygamberleri haksız yere öldürmekleriyle beraber yazacağız ve diyeceğiz ki tadın bakalım o yakıcı azabı. Bu sizin ellerinizle ortaya koyduğunuzdur. Yoksa Allah kullarına haksızlık yapmaz. Onlar Allah bize ateşin yiyeceği bir kurban getirinceye kadar hiçbir peygambere iman etmememizi emretti dediler. De ki size benden önce bir takım peygamberler kesin delillerle gelmiş ve o dediğinizi de getirmişti. Eğer doğru iseniz onları niçin öldürdünüz? Eğer şimdi seni yalanlıyorlarsa senden önce de o açık delillerle, o hikmetli sayfalarla ve o nurlu kitap ile gelen birçok peygamberleri yalanladılar. Her nefis ölümü tadacaktır. Lakin mükafatlarınız sadece kıyamet günü tamamlanacak. O zaman kim ateşten uzaklaştırılır ve cennete konulursa işte o murada ermiştir. Yoksa dünya hayatı aldatıcı bir eşyadan başka bir şey değildir. Elbette mallarınızla ve canlarınızla imtihan olunacaksınız ve hiç şüphesiz gerek sizden evvel kitap verilenlerden ve gerekse Allah'a ortak koşanlardan incitici çok sözler işiteceksiniz. Eğer sabreder ve takva yoluna girip sakınırsanız işte bu azmedilecek işlerdendir.
Bir zamanlar Allah kendilerine kitap verilen okur yazarlardan şöyle bir söz aldı. Şanıma yemin olsun ki onu insanlara anlatacaksınız. Gizlemeyeceksiniz. Derken onlar onu omuzlarının arkasına atıp karşılığında biraz para aldılar. Bakın ne çirkin bir alışveriş. O yaptıklarına sevinen ve yapmadıkları işle övülmekten hoşlanan kimselerin sakın azaptan kurtulacaklarını sanma. Onlar için elem verici bir azap var. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır ve Allah her şeye kadirdir. Elbette o göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün peş peşe getirilişinde vicdanı temiz akıllılar için şüphesiz deliller var. Onlar ki gerek ayakta ve otururken ve gerek yanları üzerindeyken hep Allah'ı zikrederler ve gökler ve yerin yaratılışını düşünür. Ey Rabbimiz, bunu sen boşuna yaratmadın. Sen noksan sıfatlardan münezzehsin. Bizleri o ateş azabından koru derler. Ey Rabbimiz, şüphesiz sen kimi o ateşe sokarsan onu mutlaka rezil ve perişan etmişsindir. Zalimlerin de yardımcıları yoktur. Ey Rabbimiz, doğrusu biz Rabbinize iman edin diyerek bizleri imana çağıran bir davetçi işittik. Dinledik ve iman ettik. Ey Rabbimiz, affınla artık günahlarımızı bizlere bağışla. Bizim kabahatlerimizi ört ve bizleri sana ermiş kullarınla beraber yanına al. Ey Rabbimiz, peygamberlerine karşı bizlere vaat ettiklerini ihsan buyur da kıyamet günü yüzlerimizi kara çıkarma. Şüphesiz sen sözünden dönmezsin. Rableri de dualarına şöyle cevap verdi. Şüphesiz ben içinizden gerek erkek gerek dişi hiçbir iyilik yapanın yaptığını boşa çıkarmam. Hep birbirinizdensiniz. Benim için hicret edenlerin, yurtlarından çıkarılanların, benim yolumda işkenceye uğrayanların, cihada gidenlerin ve bu uğurda öldürülenlerin kabahatlerini örteceğim. Onları altından ırmaklar akan cennetlere koyacağım. Aklınızdan dahi geçiremeyeceğiniz bir mükafat ile Allah tarafından mükafatlandırılacaklar. Mükafatın en güzeli Allah yanındadır. O Allah'ı tanımayanların refah içinde diyar diyar dönüp dolaşmaları sakın seni aldatmasın. Az bir zevk, sonra varacakları yer cehennemdir. Ne kötü bir döşek. Fakat o Allah'tan korkan, korunan kullar var ya, işte onlar için altından ırmaklar akan ve ebedi olarak içinde kalacakları, Allah tarafından konuk edilecekleri cennetler vardır. Allah katında olanlar ise erenler için daha hayırlıdır. Şüphesiz kitap ehlinin arasından Allah'a iman ettikleri gibi Allah için hakka boyun eğerek kendilerine indirilene de size indirilene de iman eden, Allah'ın ayetlerini birkaç paraya satmayan kimseler vardır. İşte bunların Rablerinin katında kendilerine ait mükafatları vardır. Şüphesiz ki Allah hesabı çok çabuk görendir. Ey iman edenler! Sabredin ve sabırda yarışın da düşmanlarınızı geçin. Cihat için hazır ve gözetlemede bulunun. Allah'tan sakının ki kurtuluş bulasınız.